Koltukların üzerinden inmiyor, kapılara tırmanıyor. Derslerine hiç dikkatini vermiyor. Okul eşyalarını hep kaybediyor. Çocuklarda dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna işaret eden bu tür davranışlardan pek çok anne ve baba muzdarip. İstatistikler de dünyada olduğu gibi ülkemizde de bu sorunun hızla yaygınlaştığını gösteriyor. Belirtileri on iki yaşından önce başlayan, ev ve okul gibi en az iki farklı ortamda görülen, altı ay ya da daha uzun süren dikkatsizlik, aşırı hareketlilik ve tez canlılığın dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olarak nitelendiriliyor. Dikkat dağınıklığı, hiperaktivite ve dürtü kontrol bozukluğunun daha çok sezaryenle dünyaya gelen çocuklarda görüldüğünü belirten Meddem Hastanesi Psikoloğu Hasan Gök, bu hastalığın en etkili çözümü hastanemizde de uygulanan nörofeedback sistemleridir dedi.
D E P nedir? Öncelikle size onu anlatayım. D E P, dikkat dağınıklığı, hiperaktivite ve dürtü kontrol bozukluğundan oluşan bir problemdir. Bunların en temelinde ise dürtü kontrol bozukluğu yatar. Bu genellikle sezaryen doğumlu olan çocuklarımızda görülen bir problemdir. Bunun iki türlü çözüm yöntemi vardır. Ee, en etkili ve kalıcı çözüm yöntemi Meddem Hastanesi'nde uygulanan nörofeedback sistemleridir. Bununla ilgili yaklaşık on beş dakikalık bir ön görüşme ve ölçümlerle e, çocuğunuzda olup olmadığına veya genç bir bireyde olup olmadığına net olarak karar verebiliyoruz. Dürtü kontrol bozukluğu ileride yaşanacak problemlerin de e, temelini oluşturan bir rahatsızlıktır. Bunlar da nelerdir? Örneğin bir anksiyete durumumuzda hep e, en yüksekte seyredir. Veyahut da bir majör depresyonda e, net olarak görülebilir. Ve bunların sonucunda da tükenmişliğe kadar e, götürür ne yazık ki. O yüzden dürtü kontrol bozukluğu dediğimiz kavramın, yani rahatsızlığın bir an önce çözülüp e, sonuca ulaştırılması gerekmektedir.
Dikkat dağınıklığı yaşayan çocuklarla ilgili uyarılarda bulunan psikolog Hasan Gök, çocuğunda dikkat dağınıklığı yaşayan ailelerimizi kontrollere bekliyoruz diye konuştu.
Dikkat dağınıklığı olan çocuklarımızda e, ödev yapmak istememe, zorlu ödev yaptırma veyahut da basit unutkanlıklar vardır. Kalem, silgi, e, bunun gibi basit nesnelerini unutma gibi. E, böyle durumlarda, bunlar temel kavramlardır tabii ki de. E, bunun gibi durumlarda bizim sayfalarımızı inceleyip eğer ki çocuğunuzda varsa e, kontrollere gelmenizi öneririm.